Videoya bol bol like atın.
Siktir lan.
Adamın canını sıkmayın. Keskin nişancı girdi. Klasik de değil.
Okey.
Normal.
Like atmayan çiki kopsun.
Ne o hareketler bir sağ olsun.
Verin Özgür'e bir Trakya içeceği. Kendine gelsin be.
Var mı? Dur bakayım. Varmış be. Çakalım bir tane be. Ayıpsın.
Cimlet gelsin.
Çaktım bir tane.
Hadi bak.
Birazdan ekran gitmeye gelmeye başlar. Baygınlık geçirmeye başlarız birazdan.
Benim ekran.
Kızanlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün yanımda Özgür'le Berkan var. Hoş geldiniz kızanlar.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz? İlk PUBG Mobile videomuz. Yıllar sonra kanala PUBG videosu atıyoruz.
Evet.
Videoya bol bol like atın. Adamın canını sıkmayın. Keskin nişancı girdi. Klasik de değil. Normal
Like atmayan çiki kopsun.
like atmayanın çükünü köpekler kurcalasın. Nereye atlayacağız be? Nereye atlayacağız be? Atla buraya be. Takip edin beni be. Edin takip be abi, nereye? Karides belanı vermesin Özgür.
Ettim be.
Hele şükür adaş. Mübarek adamlar şükürden öldü gidecek. <clears throat>
Vallahi alan öleceğiz gibime geliyor.
Vallahi öleceğiz zaten, bana da öyle geliyor. Daha dakika bir gol bir ayva yedik amına koyayım.
<laughs>
Nasıl bu adam var mı çok?
Üf, tüm Trakya burada.
Akat mı be? Ayva yedik o zaman.
3 kişi var.
3 kişi mi var? Nerede? Buraya indiler, dur. Gördüm. Yo görmedim amına koyayım. Hayal mi gördük biz be?
Bir M24 yok mu be?
Ben ne gördüm be? Neyse editör görecek onu amına koyayım. Ben bir şey gördüm gibi gördüm ama bilmiyorum. İyi MK bulduk, güzel başladık şu an. Al bunu otoya.
Maşallah M24 verdi.
Yok mu bir AVM'miz be kardeş?
Adamlar şeyde dur işaretle.
Nerede? Konum at. <laughs>
Şurada.
Kim bu be?
İşaretledim.
VSS bulan kim be? Kim o gariban be?
Özgür. <laughs>
Tın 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 tın.
Kardeşim izin verirsen ben şimdi bu arkadaşları bıçaklayacağım.
Bıçaklayacağım mı?
Aynen.
Bıçaklayacaksın. Neysin sen be? Mafya mısın sen?
Mahvederiz, kafa keseriz.
Bu arada kızanlar videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya 2000 like gelirse devamı gelir. Bak daha yıllar sonra PUBG videosu attım. Yani bir like atın amına kodum. Fazla bir şey istemiş sizden.
Dünyanın sonu gelecek ha.
İyi M4 verdi, güzel. Dur be, M4'ü alamadık be. Unutmuşuz oynamayı, yemin ederim oynamayı unutmuşuz be.
Kızdan bana gelin.
Dur dur dur, hemen nereye basıyorsun sen?
Adamlar.
Sen niye bu kadar agresif oynuyorsun be? Sen ne bu be hakikat?
Allah! 3 kişi geliyor.
Gördüm kanka birisini önce.
Ben de gördüm gördüm gördüm.
Yok görmemiş.
Ben gördüm. De bu mağazanın içinde değil miler? Ben yanlış mı görüyorum? Benim gözler mi bozuldu bu amına?
Aha bir dakika şimdi dur.
Nerede bu kızanlar ya?
Ses geliyor ama. Dur ben içeri girdim. Burayı süpürmüşler. Yok burada kimse.
Aha gördüm.
Konum at. Konum at bak kızan.
Watch out!
Aha, kızan reis yere atladı. Aldım.
Yürü be. Adam yağdırıyor be.
Beyler yardım, arkadaşı basıyor. Ben nane yedim.
Nerede be?
I need a weapon.
Ben arkasındayım be. Nerede bu kızan be?
Aldım o kızanı da. Yat aşağı be kızan reis. Helal.
Aha. Bu hayvan ne yapıyor burada be? Aa, hayvana bak. Arkadaşı da buradamış. Ama AFK'dı galiba.
Üf.
Görürsün bak. <laughs> AFK kalmış.
Be.
Yazık kafasına. İyi ben kask bulamadım. Kask. Kasksız geziyorum.
Verin kızana bir kas.
Dur burada bir tane loot var. Belki vardır onda. Bir tane düşte var bir seviye ama yeter mi ki o?
Oyun takıldı anasını satayım. Ateş etmiyor.
Bu arada Özgür'ün kanalı da aşağıda. Eyvah dur be. Dur böyle sıkma benim aklıma alıyorsun be.
Eyvallah kardeş.
Özgür'ün kanalına da gidin abone olun. O da bu videoyu atacak.
Şurada videolar çıkıyor arkadaşlar.
Ben yalnız hakikat unutmuşum oynamaya, bana bak.
Ona da bir göz.
Bakalım neler var neler yok.
Kızanlar alan geliyor. Alan.
Abi basmamız lazım, bana da öyle geliyor.
I need a weapon.
Ben başladım gitmez zaten. Bu ne be?
Aynen.
Allah belanı vermesin. Tak 400 be, 400 candır be. Ne oluyor be? Takılıyor bu. İyi hakikat şu an donma yok ha, bana bak. Bir ibnelik varmış demek.
Hadi bakalım.
Kanka şaka gibi ya. Takıldı sol klik ama.
Beni alacağız mı be? Ya sen kime sıkıyorsun? Konum at konum.
Bota ama bot gitti artık.
Ya bu insan konum atar ya.
Kızdan elimizi alıştırıyoruz ya.
O zaman ben de sıkayım böyle rastgele. Nasıl, iyi mi böyle? <laughs>
İyi.
Tın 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 tın. Sevdadır çiçeği.
Çözdün mü sorunu Özgür?
Kanka çözemedim hala.
Arkadaşlar çözüm yok.
Ayarlardan da
Sen gel yanımıza, öleceğim yoksa şimdi alana.
geliyorum geliyorum.
Özgür öleceksin ha valla bak.
İyi ne zıplıyorsun kanguru gibi be.
Koşuyorum kanka.
Kanguru gibi neye zıplıyorsun bana bak. Ne o hareketler bir sağa bir sol.
Verin Özgür'e bir Trakya içeceği. Kendine gelsin be.
Var mı dur bakayım, varmış be, çakalım bir tane be, ayıpsın.
Gümlet gelsin.
Çaktım bir tane.
Hadi bak.
Birazdan ekran gitmeye gelmeye başlar. Baygınlık geçirmeye başlarız birazdan.
Benim ekran bir dalgalanmaya başladı, normal mi?
Vallahi benimki de öyle. <laughs>
<laughs> Aa kızanlar sıkıyorlar.
Nerede sıkıyor be? Kim sıkıyor be?
Watch out!
Hani be? Yok kimse orada be. Ne yalan atıyorsun be?
Var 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 var. Adamlar az önce taradı ya.
O zaman 8x takarız kardeş. Gel buraya.
Neredesiniz bakalım?
Hani? Hani be, nerede be?
Aa bak kızana bak şimdi. O kızan artık yaşamıyor.
Çaldı. Aa, tak.
<laughs>
Onu bari çal.
Onu da ben aldım. Lan,
Aa, çaldım.
lan.
Vermem. Her şeyi veririm, botu vermem.
Kızların arkadaşları var. Kızların arkadaşları var.
Marked a location.
Nerede be? Hani be, göster bana.
Mavi evdeler. Mavi evde.
Göster bana be. Kafa göster bana be. Ben niye düz duran adamı niye çaldın sen şimdi benden? Adam varmış hakikat, yalan atmıyormuş kızı. Nerede? Ben niye göremiyorum şu an adam? Neredesiniz?
Oo geliyor geliyor ağacın orada. İşaret et lan.
Nerede be?
İşaret atıyorum dur.
İş. Vasef 2'ye be. Nerede be?
Bak bak şurada bak. Kızan bak bak kızan geliyor.
Watch out!
Onun artık kafası yok. Lan tek yemedi.
Gördüm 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 ama kaçtı, dur. Buradan geliyor. Eve mi çıkacak?
Bak bak bakacak şimdi.
Ulan
Eve çıkacak galiba. Dur ben basacağım onu şimdi.
Hayır hayır çıkmıyor çıkmıyor duvarda duvarda.
Aha dur. Ne gördük biz orada be? Ben ne görme? Hakikat ben başladım bir şeyler görme ama. Sıkıyor bana. Nereden sıkıyor?
Kızan öyle kızan.
Gördüm. Kafasına alırım. Hadi. Seni de. Dur be.
Uf. O neydi lan öyle?
Onu da aldım. Temiz. Hadi eyvallah.
Helal. Helal kızan be sana.
Al bakayım, lootla lootla lootla, haydi haydi.
Oynuyorsun oyunu ya.
Aa, bir dakika be. AVM mi var bunda be? Ya M4'müş be. Ben başladım vallahi ters görme. Benim gözler bozuk.
Çözdün mü Özgür sen?
He?
Özgür çözdün.
çözme kanka yok ya.
Dürbün lazım mı dürbün? Vereyim mi dürbün?
Yok be ya. 8x var.
Dur bir tane ben içecek çakayım be.
Adam da 8x var.
Bu Trakyalı bir kendine gelsin be. Abi dur, ne yapıyoruz be? Çakayım. Vurayım bak şimdi, birazdan ekranda dalgalanmalar olacak, haberin olsun. Oh tamam. Birazdan ekran rengarenk.
Az önce buradaydık ya. Ne ara gittik Trakya'ya?
Beyler vallahi kusura bakmayın ben bir bok yapamıyorum ama.
Sen boş ver, biz yönetiyoruz oyunu.
<laughs>
Kanka ateş edemiyor musun?
Mermi değiştir.
Efendim?
Ateş edemiyor musun?
Yok kanka nişan her şey var.
Özgür.
Hepsi var, bir ateş yok. Sol ayarladım bir de.
Benim kesin benim sıkıntının aynısı oldu ona.
O az önce girdiğin yere girdim kanka.
<laughs> Hakikaten insan yok, bana bak, alana geldik. Bunlar kesin daha iyi aldı, bana bak. Yukarı sokmayacaklar bizi. Hadi vallahi ver alanı aşağı be bak. Ver alanı aşağı, sonra nasıl harcıyorsunuz be. Geçirtirsem piçim aman.
Kanka bunlar nerede ya?
Bunlar yukarıda. Kaç kişi kaldı? 7 kişi var da. İkisi bot desek, bir tane takım kalsın desek tamam. İşimiz oldu amına koyayım. <laughs> Ah! Aha adam var, adam var. Wow!
Kızan nerede?
Adam var. Bak bak bak, F2 attım.
Enemies ahead!
Abi dur. Dur abi. Vallahi vurma.
Gözükmüyor. Ağaçtan gözükmüyor.
İbine. Vuramadım.
Kızan. İzin verirsen arkadaşları öldüreceğim.
İbine vurdum. Az be, kaçtı kaçtı, gel buraya gel. Gel buraya, bekle geleyim ben şimdi, merak etme sen. Seni harcayacağım. Kemiklerini tavuklara vereceğim senin. MK'yı çektim, bak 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 bak. Eyvah eyvah, pardon abi. Bir tane ibne önümde. Kanka. Kanka koş. Bak ona.
Lan can yok, can yok, can yok. Allah. Kızan.
Kanka koş.
Sen cenazeni al artık.
Dur dur geleyim geleyim. Temizledi beni be.
Ben...
Dur ben şimdi sizi izleyeceğim.
Hadi be.
Hadi haydi haydi. Özgür ne yapıyorsun sen be aretlim? <laughs>
Kanka hala ulan.
Haydi haydi Gamer Diablo. Alırsın haydi. Kendini mi uçuracaksın, ne yapacağım ben? Geliyor geliyor, birisi geliyor, ses aldım. Abi vur onu. Botmuş o, iyi iyi. Bak bak üstte üstte üstte.
Kanka yumruk bile atılmıyor.
Abi üstte be, görmedin mi be?
Kızan gördüm gördüm kızan, bekle şimdi. İzin verirsen onları öldüreceğim.
Bak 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 bak. Çalıda. Geldi. Geldi önünde. Önünde bir tanesi geldi. Önünde bir tanesi, ses aldım.
Hani?
Enemies ahead!
Abi ses aldım, yemin ederim ses aldım. Ne oluyor? Bende bir anormallik var.
Aha.
Vur onu. Kanka arkana bir baksana.
Kanka şaka gibi ateş edilmiyor.
Çok heyecan yaptım, stres yapmaya başladım ben. Bana bak. Hadi alırsın bunu haydi. Abi vur onu bak.
Bak bak şimdi. Bunu senin için vuruyorum diyeceğim de.
Vuramazsan ama sil oyunu sil.
Hadi.
Enemies ahead!
Ah ben olacaktım şimdi burada, ben olacaktım. Ah ben olacaktım, vuramadı bak.
Hadi bakalım.
Ah. Berkan buraya mı ağzına şaparla abi. Bak bu adamlar vurmanız lazım. Bak bir tanesi bayıldı alana, alandakini al vur bari, kill geçsin sana. Bak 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 gidiyor, aşağı doğru gidiyor.
Dur dur kızan.
Ama bak sağa bak bak bak.
Sol tık ateş diyor.
Gördüm gördüm de scope açamam oraya.
MK çek, MK geldi önünde. Önünde geldi. Yattı bak bak bak.
Allah.
Arkadaşlar El Fatiha
Video bitmiş.
El Fatiha.
<laughs>
El Fatiha bir okuyalım hadi bakalım.
Aynen çünkü
Özgür beni alman lazım. Bekle geliyorum.
Bak Özgür sola bak.
geliyorum kanka bari bir çarem yok.
Özgür sola bak Özgür. Özgür.
Özgür beni al çabuk çabuk.
Kanka adam bana bakıyor.
Özgür.
<laughs>
Aga be. Aga be. Bugün de tokatlandık be.
Allah.